Ee, Armetal üretim sürecini nasıl takip ediyorsunuz?
Bir yazılım kullanıyoruz. Freedom yazılım, E R P kullanıyoruz.
Yani
Tüm iş süreçlerinde de kullandığımız için E R P üzerinde tüm veri analizlerini, raporlamaları E R P üzerinde yapıyoruz.
ne kadar süre oldu Esra Hanım kullanalı?
Biz iki bin yedi yılında başladık. iki bin yedi yılından beri kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz. Ee, peki Freedom E R P'yi tercih etmenizde en önemli unsur ne oldu?
iki bin yedi yılında başlamadan önce biz bir analiz yaptık. Tabii çok yazılımla kıyasladık Freedom'ı. Freedom'ın diğer programlardan farkı hantal olmaması ve otomotiv sektörüne, direkt otomotiv sektörüne cevap veriyor olmasıydı. Bizim de açıkçası o dönemde aydınlatma sektöründe çalışıyorum ama ihtiyacımız otomotiv sektörünün ihtiyaçlarına cevap verecek, hızlı, kolay öğrenilebilir, tekrar geriye dönüp farklı bir yatırım gerektirmeyen bir yazılımdı ve şu anda da bunu net bir şekilde söylüyorum. Çok doğru bir karar vermişiz. Hala da devam ediyoruz.
Çok sevdim. Ee, peki şirketteki maliyetlerin hesaplanması anlamında e, Freedom E R P'nin ne gibi yararı oldu sizin için?
Bizim için yani daha önce manuel takip ettiğiniz, takip edemediğiniz birçok konuyu şu anda her stok kaleminde Freedom üzerinden e, yürütüyoruz. Her stok hareketinde siz bir maliyet ekleyerek e, sonuçlandırıyorsunuz, ürünü çıkarıyorsunuz. Doğal olarak sadece bir raporla, raporlamayla biz maliyetlerimizi şu anda çıkarabiliyoruz. Yani takip edebiliyoruz.
En azından maliyetlerin, e, maliyet hesaplamanı kolaylaştırdığını söyleyebiliyoruz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle tüm süreçlerimizi kolaylaştırdı. Bir kere e, zamanımızı kazan, yani bize zaman kazandırdı, verimliliğimizi arttırdı, e, bölümler arasındaki entegrasyonu sağladı. E, bölümler arasındaki entegrasyon farklı veri girişlerini, veri karmaşasını ortadan kaldırdı. Çünkü tek bir merkezden giriş yapılıyor. Sonrasında tüm bölümler e, üzerine devam ediliyor.
Hı hı.
E, yani hayatımızı kolaylaştırdı açıkçası Armetal için. Çünkü baştan beri sürecin içerisinde olduğumdan dolayı e, kesinlikle hayatımızı kolaylaştırdı.